Kemik sağlığımız ve bağışıklık sistemimiz için oldukça önemli yere sahip olan D vitamini cilt sağlığımız için de önemlidir. Son yıllarda yapılan çalışmalar D vitamini düzeyinin cilt hastalıklarında oldukça önemli yere sahip olduğunu göstermektedir. Özellikle psoriazis, sedef hastalığı, atopik dermatit, egzama, vitiligo, akne, roza, alopecia areata ve cilt kanserleri ve özellikle melanoma ile düşük düzeyde D vitaminini ilişkilendirilmiştir. Peki D vitamini hangi özellikleriyle cilt hastalıklarında etkili olmaktadır? Keratinosit dediğimiz cildin yüzey hücrelerinin sağlıklı olgunlaşmasını sağlamakta, bağışıklık sistemimizi düzenlemekte, inflamasyonu baskılamakta, antimikrobiyal etki göstermekte, yani mikroplara karşı cildimizi korumakta ve cilt bariyerini güçlendirmektedir. Bu nedenle biz sağlıklı bireylerde D vitamini düzeyini 30 ila 50 nanogramda isterken eğer cilt hastalığımız varsa bu düzeyi 50'lere kadar çekmek istemekteyiz. D vitamini düzeyimizi yükseltmek için güneş ışığından faydalanabiliriz. Haftada 2-3 kez 15 ila 20 dakika kol ve bacaklarımız açıkta kalacak şekilde güneş ışığına maruz kalabiliriz. Besinlerimizle destekleyebiliriz. Süt ve süt ürünleri, yumurta ve somon başta olmak üzere diyetimizi düzenleyebiliriz. Ancak istediğimiz düzeyde D vitamininde yükselmeyi gözlemlemezsek muhakkak oral takviye, ağızdan D vitamini ürünleri replasmanı almamız gerekmektedir. Burada önemli olan kişinin D vitamini düzeyine göre dermatoloğu tarafından belirlenecek D vitamini replasmanının yani takviyesinin alınmasıdır. Sonuç olarak kronik cilt hastalığınız varsa D vitamini düzeyinizi yıllık olarak takip edip gereken takviyeyi almalısınız.